Çocuklar merhaba. Bugün sizinle yine yepyeni konuyla beraberim. Bugünkü konumuz matematik dersinden çevre ölçme konusu. Bugün biz karenin, dikdörtgenin çevre uzunluklarını ölçeceğiz. Bunları ifade edeceğiz. Bunlarla ilgili örnekler çözeceğiz. Zaten biliyorsunuz bir süredir uzunluk ölçerek, ölçü birimlerini öğrenerek bu konu hakkında biraz altyapımız oldu. Şimdi ise bu altyapıyı daha da güçlendirmek için çevremizdeki ne bileyim bahçelerin olabilir, masaların olabilir, odalarımızın olabilir, evlerimizin olabilir. Bunların etrafını, sınırlarını ölçerek çevrelerinin ne kadar olduğunu bulabiliriz. Tabii biz bu ölçümlerimizi santimetre, metre gibi, milimetre gibi ölçü birimleriyle ifade ediyoruz. Ama bazı böyle ölçü birimleri de vardır. Birim olarak ifade eden. Şimdi önce biz bununla başlayalım çocuklar. Mesela benim bu şekilleri ölçerken kullanacağım ölçü birimi iki nokta arasındaki mesafe. Bakın buraya alt tarafa da belirtmişim zaten ben. İki nokta arası bir birimdir diye çocuklar buraya yazmışım. Şimdi hiç zaman kaybetmiyorum. Şurada gördüğünüz kenarları, sınırları, çevresi mavi çizgilerle belirtilen bir kare var. Bakın sınırları diyorum, etrafı, kenarları. Bu ifade ettiklerim benim bu karenin çevresini anlatmak için kullandıklarımdır çocuklar. Şu kenarlar, yani bunun bu sınırları karenin çevresini oluşturuyor. Yani ben bu karenin çevresini bulurken şu kenarların uzunluklarını bulacağım ki daha sonra bu uzunlukları toplayacağım ve bu karenin çevresini elde etmiş olacağım. Ama bu ölçüm sonucunda ben santimetre, milimetre gibi ölçüm birimleri kullanmayıp birim olan iki nokta arasını belirttiğim bir ölçü birimi kullanacağım çocuklar. Bakalım şimdi şu karemizin kenarı kaç birimmiş? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu kenar 6 birim çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu kenar da 6 birim. Ya zaten bu kare değil miydi? Karenin neydi en temel özelliği? Tüm kenarlarının birbirine eşit olmasıydı. O zaman bu alttaki kenar da 6. Bu kenar da 6 birim olmaz mı? Evet çocuklar. Bu karenin tüm kenarları 6 birimdir. Ben şimdi çevresini bulurken ne diyordum? Tüm kenarlarını toplayacağım ki bu şekilde ben bu karenin sınırlarını, uzunluklarını bulayım. 6, 6, 6, 6. 4 tane 6 ne yapar? 4 çarpı 6 eşittir çocuklar. 24 birim yapar. O zaman bu karenin çevresi 24 birimdir diyebilirim.
Evet çocuklar, şimdi de alttaki kenarlarını yeşil kalemle çizmiş olduğum şekli dikdörtgene benzeyen şekle geçiyoruz. Şimdi ben hiç zaman kaybetmeden bu yine iki nokta arasındaki mesafeyi birim olarak ifade ettiğim için burada kaç tane birim var şu kısa kenarda onu bulacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 birim burası. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşit olduğu için burası da 5'tir. Alttaki uzun kenarda 8 birimdir. O zaman ben burada tüm sayıları toplayarak bu dikdörtgenin çevre uzunluğunun kaç birim olduğunu bulabilirim. 8, 5 daha 13, 8 daha 21, 5 daha 26. O zaman bu dikdörtgenin uzunluğu, dikdörtgenin çevresinin uzunluğu 26 birimdir çocuklar. Şimdi burada dikdörtgen ve kareye benzemeyen farklı bir şekil var. Zaten biz sadece karenin ve dikdörtgene benzeyen şekillerin çevresini bulacağız diye bir şey yok çocuklar. Ben şimdi bunun doğrultusunda bakalım bu çevresi turuncu kalem ile çizilmiş olan şeklin kaç birimi olduğunu bulacağım. Şu kenardan başlayalım. 1, 2, 3. Bu kenar 3 birim. 1, 2, 3, 4, 5. Bu kenar 5 birim. 1, 2, 2 birim. 1, 2, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim yukarısı. Şimdi buraya geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası 6 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 birimde çocuklar bu alttaki kenar diyebilirim ben. Şimdi artık buradan sonrası çok kolay. Tüm bulduğum kenar uzunluklarını toplayarak ben bu şeklin çevresinin kaç birim olduğunu elde edebilirim. 8, 3 daha 11, 5 daha 16, 2 daha 18, 2 daha 20, 21, 5 daha 26, 6 daha 32. Demek ki bu şeklin çevresi 32 birimdir çocuklar. Bakın gördünüz, hem karenin hem dikdörtgenin hem de bu farklı şeklin çevresini bu şekilde bulmuş olduk.
Evet çocuklar, şimdi burada da karşımızda iki tane farklı şekil var. Ve bu sefer kullandığım kağıtta farklı bir kağıt. Sizin defterlerinize, matematik defterlerinize benzeyen bir yüzey var. Ben burada her küçük karenin her bir kenarını bir birim olarak düşünüyorum ve bu şekillerin çevre uzunluklarını bu ölçü birimine göre buluyorum çocuklar. Burada şekiller farklı olabilir. Ama bakalım bunların çevre uzunlukları aynı mı, eşit mi bir görelim bakalım. Ben şimdi hiç zaman kaybetmeden hemen şu şeklin çevre uzunluğunu bulacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burası 8 birim. 1, 2 birim. 1, 2, 3, 3 birim. 1, 2, 3, 4, 4 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 5 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası da 6 birim. Ben şu an bu şeklin tüm kenarlarının uzunluklarını buldum. Artık çok kolay. Çevreyi, bir şeklin çevresini ben nasıl buluyordum? Evet, kenar uzunluklarını toplayarak ben bu şeklin çevresini buluyordum. Çevresinin kaç birim olduğunu elde ediyordum. Hemen zaman kaybetmeden topluyoruz. 8, 2 daha 10, 3 daha 13, 4 daha 17, 5 daha 22, 6 daha 28. Bu şeklin çevre uzunluğu 28 birimdir çocuklar. Hemen şu yandaki şekle geliyorum. Ve bu şeklin tüm kenarlarının uzunluklarını bulacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birim. 1, 2, 3, 4, 4 birim. 1, 2 birim. 1, 2, 3, 4, 4 birim. 1, 2, 2 birim. 1, 2, 3, 4, 4 birim. 1, 2, 2 birim. 1, 2, 3, 4, 4 birim. Ne çok kenar varmış bu şeklinde ya. Sabahtan beri sayıyoruz sayıyoruz. Bir türlü bitmedi gitti. Ama çok şükür bitirdik. Hemen gelelim bakalım. Bunun da çevre uzunluğu ne kadarmış? Yalnız şurası 24 değil. Bu 4 buranın uzunluğu. 2 ise buranın, bu kenarın uzunluğu çocuklar. 6, 4 daha 10. 2 daha, evet 12. 4 daha 16. 2 daha 18. 4 daha 22. 2 daha 24. 4 daha 28. Bu şeklinde çevresi 28 birimdir. Bakın gördük, her iki şeklinde çevre uzunlukları toplamı birbirine eşit. Şekiller farklı olsa da demek ki çevreleri birbirine eşit olarak bulunabiliyor çocuklar. Şimdi geçelim diğer sayfamıza.
Ve artık şimdi bizim bu konunun ana alt başlıklarından birine geldik. Karenin çevresi. Zaten o noktalı kağıtta da ben karenin çevresini nasıl bulacağımıza şöyle ufaktan bir değinmiştim. Şimdi burada daha çok bunu pekiştireceğiz. Ama önce şurada bak görüyorsunuz bir madde var çocuklar. Karenin çevre uzunluğu bir kenarının 4 katına eşittir. Niye 4 katına eşit? Çünkü karenin tüm kenarları birbirine eşittir çocuklar. AB kenarı ile BD kenarı, CD kenarı ile CA kenarı, tüm kenarlar birbirine eşittir. Bunu ben unutmazsam eğer işlemlerimi daha çabuk yapabilirim ve zamanımı daha tasarruflu kullanmış olabilirim. Şimdi hiç zaman kaybetmeden ben yine cetvelimi elime alıyorum ve bu karenin sadece bir kenarını ölçmem benim için yeterli. Ben bunları daha önceden de artık öğrenmiştik, önce konularda biz isimlendirmiştim. Köşelerini isimlendirdim, kenarlarını isimlendirdim. Artık benim elimde bir CDBA karesi var diyebilirim çocuklar. Hemen şu kenarın uzunluğuna bakalım çocuklar. Evet, bu kenarın uzunluğunu şöyle ölçtüğüm zaman 10 santimetre. Çünkü ben niye? Cetvelle ölçüm yaptım. O yüzden bu kenarın uzunluğunu 10 santimetre buldum. Eğer bu kenarın uzunluğu 10 santimetre ise bu kenarı da 10 santimetredir. Bu kenarı da 10 santimetredir. Bu kenarı da 10 santimetredir çocuklar. O zaman bu karenin çevre uzunluğu kaçtır diye sorarsam eğer, evet cevaplarınızı duyuyorum sanki 10, 20, 30, 40 ya da 10 çarpı 4'ten 10 çarpı 4'ten eşittir 40 santimetre olarak ben bu karenin çevresini bulabilirim. Hemen yanında bir de küçük bir karemiz var bizim. O karemizin de ismi EFGD karesi çocuklar. Bakalım bunun bir kenarının uzunluğu ne kadarmış? Evet, şuradan ölçtüğüm zaman ben bunun bir kenarının uzunluğunu 6 santimetre olarak buluyorum. Karenin tüm kenarları birbirine eşit olduğu için bu kenarı 6 ise bu kenarı da 6 santimetreydi. Bu kenarı da 6 santimetreydi. Bu kenarı da 6 santimetreydi. Ben 6 ile 4'ü çarptığım zaman 6 çarpı 4'ten 24 santimetre olarak bu karenin de çevresini bulmuş olurum. Çocuklar unutmuyoruz. Karenin çevre uzunluğu bir kenarının 4 katına eşittir.
Evet, karşımızda bu sefer dikdörtgen var bizim. Dikdörtgenin tüm kenarları birbirine eşit değil. Ama bunun da uzun kenarları ile kısa kenarları birbirine eşit. Bu da benim işlemleri yaparken biraz zaman kazanmama olanak sağlıyor. Dikdörtgenin çevre uzunluğu kısa kenar ve uzun kenarının uzunluklarının toplamının iki katıdır. Biraz cümle karışık olmuş olabilir. Ama ben şimdi burada size bunu şekil üzerinde gösterirken daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Hemen ben KLMN dikdörtgenine bakıyorum. Bakalım uzun kenarının uzunluğu kaç santimetreymiş? Evet çocuklar, burada gördüğümüz üzere uzun kenarın uzunluğu 18 santimetre. Şimdi gelelim kısa kenarına. Evet çocuklar, kısa kenarın uzunluğu da 7 santimetre. Karşılıklı kenarları birbirine eşit olduğu için, yani uzun kenarla uzun kenar birbirine eşit olduğu için bu kenarı ben hiç ölçmeden direkt 18 santimetre olarak buraya yazıyorum. Aynı şekilde kısa kenarlar, karşılıklı kenarlar yine birbirine eşit olduğu için ben LM kenarında hiç ölçmeden karşındaki kenarın uzunluğunun yanına yazıyorum. Bu da 7 santimetredir. Ben şimdi ne yapacağım? Tüm sayıları toplayabilirim. Ya da bir uzun kenar ile bir kısa kenarı toplayıp, yani 18 artı 7 eşittir 25 santimetre. Bu 25 santimetreyi bulup bu 25 santimetre çocuklar dikdörtgenin yarısı demek. Yani yarı çevresinin uzunluğu demek. Çünkü niye? Ben sadece bir tane uzun kenar ile bir tane kısa kenar topladım. Bunu da ben 25 santimetreyi de 2 ile çarptığım zaman eşittir 50 santimetre olarak ben bu dikdörtgenin çevresini bulmuş olurum çocuklar. Hemen zaman kaybetmeden alttaki minik dikdörtgene geçiyorum. Bu minik dikdörtgenimizin uzun kenarı çocuklar 10 santimetre. Gelelim kısa kenarına. Çocuklar kısa kenarı da 5 santimetre. Karşı kenarlar eşit olduğu için burası da 5 olacaktır. Burası da 10 olacaktır. Ben yine tüm kenarı toplayabilirim. Ya da bir uzun kenar ile bir kısa kenarı toplayıp 15 daha, yani 10 artı 5 eşittir 15 santimetre. Bu 15'i de 2 ile çarparak eşittir 30 santimetre olarak ben ABCD dikdörtgeninin çevre uzunluğunu, çevresinin ölçüsünü bulmuş olurum çocuklar. Dikdörtgen de işte bu şekilde. Uzun kenar ile kısa kenarı topla, 2 ile çarp. Bu kadar basit çevre uzunluğunu bulmak.
Şimdi aslında üçgen bu konunun alt başlıklarından, yani üçgenin çevre uzunluğu bu konunun alt başlıklarından birisi değildi. Ama biz yine de size bir gösterelim diye ben buraya 3 farklı üçgen çizdim çocuklar. Zaten siz şekillere de baktığınız zaman, kenar uzunluklarına da baktığınız zaman bunların ABC'nin ABC üçgeninin eşkenar üçgen, DEF üçgeninin ikizkenar üçgen, PRS üçgeninin ise çeşit kenar üçgen olduğunu göreceksiniz. Ben hemen ABC üçgenine bakıyorum. Bu üçgen çocuklar eşkenar üçgendi. Bunun bir kenarının uzunluğu ne kadarmış? 5 santimetre. 5 santimetre. Eşkenar olduğu için neydi eşkenar üçgenin özelliği? Tüm kenarları birbirine eşitti. 5 santimetredir. 5 santimetredir. O zaman bu üçgenin çevre uzunluğu ne olur çocuklar? 5, 10, 15 santimetre olarak bulunur. Ben hemen zaman kaybetmiyorum. Yanındaki ikizkenar üçgene geçeceğim. Çocuklar bakın, ben bir şeklin çevresinin çevre ölçüsünü bulurken tüm kenarlarını toplayarak buluyorum. Bu ister üçgen olsun, ister dörtgen olsun, ister beşgen olsun, isterseniz 10 tane kenar olsun. Ben tüm kenarlarını toplayacağım ve bu şeklin çevre uzunluğunu bulacağım. Şimdi bakalım. İkizkenar üçgenimizin bu kenarın uzunluğu 7 santimetre. Zaten baktığımız zaman bu kenar ile bu kenar birbirine eşit durduğu için bu da 7 santimetre olacaktır. Ben hemen alttaki kenarı ölçüyorum. O kenarın uzunluğu çocuklar bakıyorum şöyle 4 santimetre olarak uzunluğunu buluyorum. 7, 7 daha 14, 4 daha 18 santimetre bu üçgenin çevresinin ölçüsü. Şimdi gelelim çeşit kenar üçgene. Bunun tüm kenarlarının uzunlukları birbirinden farklı olduğu için ben tüm kenarlarını ölçeceğim çocuklar. Hemen şu en uzun kenardan başlıyorum ölçmeye. Evet, en uzun kenarın ölçüsü 8 santimetre. Şunu da ölçelim hemen. PS kenarını da ölçüyorum hemen şuradan. Bakıyorum. Evet çocuklar, bu da 6 santimetre. Hemen alttan şuradaki RS kenarını ölçüyorum çocuklar. Evet, bu da 5 santimetre olarak bulunuyor. İster üçgen olsun dedik az önce, ister dörtgen, ister beşgen, istersek 10 tane kenar olsun. Ben tüm kenarlarını topluyorum ve çevre ölçüsünün ne kadar olduğunu buluyorum çocuklar. 8, 6 daha 14, 5 daha 19 santimetre PRS üçgeninin çevresinin ölçüsü.
Çocuklar, şekillerde gösterdiğimiz kadarıyla az çok çevrenin nasıl bulunduğunu öğrenmiş olduk. Şimdi iki tane de bununla ilgili örnek yapalım sizinle. Bununla ilgili nasıl sorular karşımıza çıkabilir? Bunları nasıl çözümler üretebiliriz diye. Hemen karşımıza çok basit bir soru var. İsterseniz siz videoyu burada durdurup bu soruyu kendiniz çözebilirsiniz. Daha sonra videoyu devam ettirip acaba doğru mu yaptınız, yanlış mı yaptınız diye sonuca bakabilirsiniz. Çevre uzunluğu 64 santimetre olan bir karenin bir kenar uzunluğu kaç milimetredir demiş burada. Bana santimetre olarak vermiş ama milimetre olarak benden cevabı istemiş. Demek ki ben burada bazı işlemler yapacağım. Ama önce benim yapmam gereken şey karenin bir kenar uzunluğunu bulmak çocuklar. Karenin bir kenar uzunluğunu bulmak. Ben hemen şuraya şöyle bir kabaca kare çizeyim. Biraz şekli değişik oldu ama olsun. Bizim zihnimizde canlansın diye böyle yaptım ben bunu. Bu karenin tüm kenarlarının toplamı 64 santimetreymiş. Neydi karenin çevre uzunluğunu bulurken benim kullandığım yöntem? Evet, 4 katıydı. Bir kenar uzunluğunun şunun 4 katı 64'müş. Yani ben 64'ü 4'e bölersem bir kenar uzunluğunu bulamaz mıyım? Evet, bulmuş olurum. 6'nın içinde 4 kaç tane var? Bir tane. 1 kere 4. 4, 2 kaldı. 4 aşağıya düştü. 24'te 4. Evet, 6 tane var. 6 kere 4. 24. Kalan 0. Demek ki bu karenin bir kenar uzunluğu 16 santimetre. Bakın çocuklar, ben bir kenar uzunluğunu buldum. Ama benden birimi santimetre değil de milimetre olarak istediği için benim burada işlemim bitmiyor. Ben hemen 16 santimetreyi de milimetreye çevirirsem eğer neydi? Evet, 160 milimetre olarak çocuklar ben bu karenin bir kenar uzunluğunu bulmuş olurum. Hemen zaman kaybetmiyorum ve diğer soruya geçiyorum. Biraz uzun bir soru ama olsun. Okuduğumuzda ne kadar kolay olduğunu göreceğiz. Şimdi yine siz burada videoyu durdurabilirsiniz. Bu soruyu kendiniz çözüp daha sonra benim yaptığım çözüm ile karşılaştırabilirsiniz. Acaba doğru mu yaptınız, yanlış mı yaptınız diye kendinizi değerlendirebilirsiniz. Çevre uzunluğu 250 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir arsanın kısa kenarı 44 metredir.
Buna göre bu arsanın uzun kenarı kaç metredir? Metre vermiş, metre istemiş. Demek ki ben daha sonra bir ölçü birimler arasında dönüşüm yapmama gerek yok. Ben hemen yine buraya kabaca bir dikdörtgen çiziyorum şöyle. Sonuçta bizim arsamızın şekli dikdörtgene benziyor. Neye vermiş bana? 44 metre diye kısa kenarın uzunluğunu vermiş. Şimdi burası 44 metre ise burası da 44 metre olmaz mı? Çünkü neydi? Kısa kenarlar birbirine eşit. Uzun kenarlar ise yine birbirine eşitti çocuklar. 250 metre neydi? 250 metre tümünün toplamıydı. Ben 250 metreden kısa kenarların toplamını çıkarırsam elimde uzun kenarların toplamı kalmaz mı? Evet. O zaman hiç zaman kaybetmiyorum. 44 ile 44 topluyorum önce. Kısa kenarların toplamını bulmak için. 4 4 daha 8, 4 4 daha 8 çocuklar. Bu bulduğum benim kısa kenarların toplamı. Çevre uzunluğu tüm kenarların toplamıydı. Yani ben tüm kenarların toplamından 250'den 88'i çıkartacağım ki uzun kenarların toplamını bulayım diye. Çıkmaz, gitti komşuya 4 kaldı, 10 oldu. 10'dan 8 çıkardık. Evet, 2 kaldı. Çıkmadı, gitti komşuya 1 kaldı. 14 oldu. 14'ten 8 çıkardık, 6 kaldı. 1 aşağıya düştü. 162 metre uzun kenarın uzunluğu değil. İki tane kenarın, iki tane uzun kenarın toplamı. İki tane olduğuna göre ben ne yapacağım o zaman? Evet, 162'yi de 2'ye bölersem eğer ben bir uzun kenarının kaç metre olduğunu bulmuş olurum. 16'da 2, 8, 8 kere 2, 16, 2 düştü aşağıya. 2'de 2, 1, 2 kere 1, 2, 0 kaldı. Demek çocuklar neymiş? 81 metreymiş uzun kenarının uzunluğu. Bakın uzun kenar uzunluğunu da bulmuş olduğumuzda benden metre olarak istemişti. Hiç başka bir işlem yapmama benim gerek yok. Demek ki çocuklar 81 metre olarak bu arsanın uzun kenarının uzunluğu bulunur. Çocuklar bu konuyla ilgili benim size anlatacaklarım bu kadar. Bu konuyla ilgili ben bir de daha sonra problem çözümü içeren bir video çekeceğim. Ama tabii önce problem çözmeden önce bizim ne yapmamız lazım? Problemin çözümüne giden yolları öğrenmemiz lazım. O yüzden bu videoyu izleyerek bu yolların bir kısmını öğrenebilirsiniz. Devamını ise problem videomuzda görebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakınız. Hoşça kalınız.